Merhaba herkese. Ee, bugün Afganistan'da olanları bizlere çok büyük bir derstir. Türkiye'deki bütün etnik gruplar olsun, farklı insanlar olsun, farklı mezhepler olsun bize büyük bir e, derstir. Nasıl bir derstir? Yani Amerikan e, kendi köpeğini bile götürdü. Oradaki halkı e, iç savaş için bıraktı. Kendilerine çalışan, özellikle kendilerine çalışan Afgan halkını orada bıraktı ki e, çatışma devam etsin. Zaten kendisi de itiraf ediyor. Hani normalde diyor biz orayı bıraktığımızda iki üç ay e, ya da altı ay savaş olması gerekiyordu. Bu kadar hızlı nasıl oldu? Emin olun Taliban da onlardandır. Çünkü Taliban'ın hapse girmesi, hapisten çıkartılması, Katar'da ofis kurması ya da ve benzeri gibi binlerce görüşmelerin hepsi A B D eliyle yapılıyor. A B D'nin kontrolünde olan birisi. Yani yapılanların emin olun A B D'nin kontrolünde olan şeyler. Ne, niye öyle? Şimdi burada çok ince mesajlar var. İnce mesajlarından bir tanesi, ben varsam huzur var, ben yoksam kaos var. İkinci mesaj. İslam'ı nasıl kötü temsil edilir? Ee, Taliban en iyi şekilde yapar. Taliban e, İslam'ın ne kadar kötü temsil ettiğini hepimiz gö- görüyoruz. Yok burka giymedi vur öldür. Yok komedyen yaptı vur öldür. Yok e, şöyle oldu öldür. Böyle oldu öldür. Öldür öldür. Öldürmekten başka bir vasfı yok. Halbuki şeriatta, İslam'da böyle şeyler yok. Şeriatta, İslam'da hak var, hukuk var, kural var, bu tip şeyler var. Bunların dışına çıkamazsın. Taliban'ın e, liderlerine bakın, hepsi e, harem kurar, yirmi otuz tane eşleri olur. Böyle bir şey İslam'da zaten yok. O yüzden e, bizim içerimizdeki insanlara, içimizdeki farklı düşünen insanlar, yani taşkınlık olmaması gerekir. Tamam, eleştirebiliriz. En büyük eleştiri A K P, en büyük eleştirilerden yine ben yaparım. Ama taşkınlık olmayacak şekilde, yani bir demokrati, demokrat içerisinde olması lazım. Demokrasinin içinde olması lazım. Taşkınlık, devirilme, yıkma, bu tip şeyler bunların tezgahıdır. Avrupa'ya gidin, gerçekten bizleri sevmiyorlar. Ben gördüm, ben on iki sene, on üç sene onların içerisinde yaşadım. on üç sene. Ee, gördüm. Çok iyiler. Çok iyi davranırlar. Şeker gibidirler. Ya dersin ki bunlar ne kadar iyi insanlar. Ama özünün, işin e, farklı boyutuna girdi mi bunlar kadar tehlikeli insan yok. Bunlar kadar vahşi insan yok. O yüzden e, özellikle Kürt olsun, e, Alevi olsun, Çerkez fark etmez mesela.
Vatanımıza gerçekten dört elle sarılalım, sahip çıkalım. Çünkü başka vatanımız yok. Güçlü olursak herkes bizi sever. Zenginleşirsek herkes bizimle dost olmak ister. Yalnız birbirimizle e, savaşırsak, zayıflarsak, fakirleşirsek kimse dostumuz olmaz. En beğendiğin, en sevdiğin Azerbaycan bile bir gün sırtını döner fakirleştikçe. O yüzden parçalanmayalım. Devletimize gerçekten dört elle sahip çıkalım. Teşekkür ederim.